Ve Hong Kong'dayız. Karşımızda Kemal Uca var. Kemal, günaydın.
Günaydın Mine, günaydın Okan.
Asya piyasalarında Japonya tarafı bir miktar olumlu ama diğer piyasalar olumsuz görünüyor. Ayrıntılar için sözü sana bırakalım.
Doğru, Japonya özellikle Amerika'dan gelen datayı biraz daha ihracatçıları yönünden olumlu karşıladı. Burada satışlarının %44'ü Kuzey Amerika'dan gelen Honda'da %1.6 ve bundan önce birkaç kere satış tahminlerini erteleyen Toyota'nın bugün açıklanacak tahminlerinin oldukça olumlu olması beklentisiyle yine Toyota'da %1.6'lık bir yükselme görüyoruz. Nikkei bugün artıda olan tek borsa diyebiliriz. Avustralya'yı da buna eklememiz lazım artan maden ve petrol fiyatlarıyla birlikte, ama onun dışında piyasalarda negatif tabloyu izlemeye devam ediyoruz. Özellikle Hong Kong'da 6 gündür devam eden kayıp serisi devam ediyor. Bu arada Hong Kong'da bu ay içinde lüks giyim markası Prada ve valiz markası Samsonite halka açılacak. Bunların da piyasada nasıl bir tepki göreceğini izliyor olacağız. Güney Kore Merkez Bankası'nın beklenen faiz kararı açıklandı ve Merkez Bankası faizi bu yıl içinde 3. kere arttırmış oldu. Enflasyonun hedef olan %4'ün üzerinde devam etmesi üzerine zaten bu faiz kararı uzmanların bir kısmı tarafından bekleniyordu. Çin'in Mayıs dış ticaret rakamları bugün açıklanacak. Uzmanlar yıldan yıla ihracat artışının Nisan'daki kadar artmasa da %20'lere gerilemesine rağmen ithalat artışının da azalmasıyla beraber Nisan'daki 11.4 milyar dolarlık dış ticaret fazlasının 19.3 milyar dolara çıkmasını bekliyorlar Mayıs ayı için. Bundan sonra da Yuan'la ilgili tartışmaların da tekrar alevleneceğini bekleyebiliriz. IMF Başkan adayı Lagarde Çin'deydi. 2 günlük ziyaretinden olumlu ayrıldığını söyledi basın toplantısında ve Çin'in daha önce belirttiği adayın milliyetinin değil tecrübesinin önemli olduğu konusunda fikir birliğine vardığını söyledi ve eğer başkan seçilirse ilk önceliğinin Euro krizi olduğunu ama diğer taraftan Çin'in de IMF'deki %4'lük oy verme oranının %6.4'e çıkmasına destek vereceğini söylemiş oldu. Bu arada en yakın rakibi Meksika Merkez Bankası Carstens da şu anda Hindistan'da ve buradan Çin'e geçerek Lagarde'ın yaptığı turun aynısını destek için yapacağını görüyoruz gelişmekte olan ülkelerde. Son bir haber Kuzey Kore'den. Bir süredir çok fazla haber almıyoruz Kuzey Kore ve Çin arasında ve Güney Kore arasındaki ilişkilerle ilgili. Çin ve Kuzey Kore'nin devlet kontrollü iki ekonomik bölge oluşturacakları açıklandı. Bir süredir tartışılan bir konuydu bu zaten. Bunun iki ülke arasındaki ticareti arttırmayı hedeflerken birçok yaptırım var tabii Kuzey Kore üzerinde. Bu nedenle zor durumda olan Kuzey Kore ekonomisine de bir miktar destek olacağını bekleyebiliriz. Piyasalara tekrar bakarsak bugün içinde özellikle Japonya'da Amerika'dan gelen tüketici güveninin artmasıyla ilgili datanın etkilediği ihracatçıları olumlu bir Nikkei görüyoruz %1'in üzerinde. Fakat diğer piyasalarda özellikle Hong Kong Hang Seng'de Çin'deki gelebilecek yeni bir faiz kararının tekrar gündeme taşınması nedeniyle oldukça negatif bir tabloyu izlemeye devam ediyoruz. Söz sizde.
Teşekkür ediyoruz Kemal Uca'ya. İlerleyen dakikalarda Asya piyasalarının ayrıntılarını sormak üzere yeniden gideceğiz elbette. Ben Japonya tutunmaya devam ediyor ama Asya borsalarında çok da keyifler yerinde değil gibi sanki.
Günaydın Mine, günaydın Okan tekrar. Evet, Asya genelinde karışık tablo, negatife yakın tablo devam ediyor. Japonya'da bugün %1'lerin üstünde bir artış gördük. Şu anda %1 civarında yine Amerika'dan gelen tüketici güven endeksi rakamları biraz Japon ihracatçılarını olumlu etkilemiş gibi görünüyor. Satışlarının %44'ü Kuzey Amerika'dan olan Honda'da %1.6'lık bir yükseliş. Yine Toyota'da da %1.6'lık yükselme görüyoruz. Fakat Hong Kong özellikle piyasalar arasında en çok kaybedeni diyebiliriz. Son 6 gündür devam eden kayıpları bugün de görüyoruz. Hong Kong'da tabii Çin'le ilgili gelebilecek yeni bir faiz kararı daha fazla tartışılmaya başladı. Bunun da etkisi var. Bu arada Hong Kong'da Samsonite valiz üreticisi halka açıldı. 1.25 milyar dolarlık bir arz oldu. Bu ay içinde Prada'nın da, lüks giyim markası Prada'nın da halka açılmasını bekliyoruz. Avustralya ASX borsası da bugünün kazandıran ikinci borsası diyebiliriz. Özellikle artan metal ve petrol fiyatlarından dolayı. Fakat dünyanın en büyük maden şirketi BHP Billiton'da Aralık ayında madencilerle şirket arasında başlayan pazarlıklar şu ana kadar olumlu bir şekilde sonuçlanmadı ve önümüzdeki hafta madencilerin birkaç defa iş bırakmaları, bunun sonrasında da grevi de tekrar gündeme alacakları belirtiliyor. Bunu izlemeye devam edeceğiz. Senin de dediğin gibi Güney Kore'de Merkez Bankası tüketici enflasyonunun hedef olan %4'ün üzerinde seyretmeye devam etmesi üzerine bu yıl 3. kere faiz arttırdı ve faizleri %3.25'e çıkardı. Çin'de ise Mayıs ayı dış ticaret rakamları açıklandı. Beklentinin oldukça altında kaldığını söyleyebiliriz. Bir önceki bağlantıda Mayıs'ta 19.3 milyar dolarlık bir dış ticaret fazlası beklendiğini söylemiştik. Fakat gelen rakam 13 milyar dolar civarında oldu. Nisan'a göre yine bir artış olsa da tahminlerde yanılan kısım ithalat artışı oldu. İthalatın %22 yerine %28 artması belki biraz da Çin'in yeni ekonomi politikalarını gösteriyor. İhracat ağırlıklı bir ekonomi yerine tüketimin de ağırlığının arttığı bir ekonomiye dönüyor Çin. Bunu görüyoruz. O nedenle şu ana kadar piyasada olumsuz bir etkisini görmüş değiliz. Bu arada IMF Başkan adayı Lagarde'ın Çin ziyareti sonuçlandı. Buradaki ziyaretten sonra Çin'in de aynı şekilde dile getirdiği adayın milliyetinden çok tecrübesinin önemli olduğunu dile getirdi. Çin resmi olarak bir destekte bulunmazken, belirtmezken bir süre sonra belki bu yarışta Nasıl bir tavır alacağını görüyor olacağız. Bu arada Lagarde'ın rakibi Carstens'in de, Meksika Merkez Bankası Başkanı Carstens'in de Hindistan'dan sonra Çin'e geçmesi bekleniyor. Piyasalara tekrar bir bakarsak Nikkei'de demin söylediğimiz gibi olumlu bir tabloyu görüyoruz %1 civarında. Diğer piyasalarda ise negatif tablo, özellikle enflasyon endişeleri Güney Kore'den ve Çin'den ağırlıklı olmak üzere devam ediyor. Mine, söz sizde.
Teşekkür ediyoruz Kemal Uca'ya. Asya piyasalarının ayrıntıları için ilerleyen dakikalarda döneceğiz. Ben Kemal'e soralım, Kemal'in notlarında neler var diye. Hong Kong'dayız. Karşımızda Hong Kong temsilcimiz Kemal Uca var. Kemal, sözü hemen sana bırakalım. Neler var, Asya bize ne devrediyor?
Evet, bir kez daha günaydın. Bir önceki bağlantımızda, iki bağlantımızda aslında %1'in üzerinde olan Nikkei geriledi ve şu anda hala pozitifte olmasına rağmen kazançların çoğunu geri vermiş gibi görünüyor. Şangay yatayın hafif üstünde pozitife geçti. Fakat Hong Kong'da, Tayvan'da ve Güney Kore'de ciddi kayıplar izlemeye devam ediyoruz. Özellikle Hong Kong'da 6. günde de üst üste kayıplar devam ediyor. Samsonite'ın bir halka arzı oldu Hong Kong Hang Seng'de 1.25 milyar dolarlık ve bundan sonra lüks giyim markası Prada'nın yine bir halka arzını bekliyoruz. Japonya'nın ise hala pozitifte kalmasının arkasında Amerika'dan gelen tüketici endeksiyle ilgili dataların olumlu yorumlanması ve ihracatçıların Japon Nikkei borsasını yukarı çekmesi vardı. Satışlarının %44'ünü Amerika'dan yapan Honda'da %1.6 bir yükseliş varken yine Toyota'da da %1.6 yükselmeyi gördük. Avustralya borsası da metal ve petrolün yükselmesiyle birlikte yukarıda. Dünyanın en büyük madencilik şirketi BHP Billiton'da Aralık ayından beri çalışanlar ve şirket arasında devam eden pazarlıkların bir sonuç vermemesi sonucunda bu hafta, önümüzdeki hafta içinde bazı iş durdurmalar olacak ve bunun bir greve de kadar ilerlemesi bekleniyor. Bunu izliyor olacağız. Güney Kore Merkez Bankası sizin de dediğiniz gibi bu yıl 3. kere faiz arttırdı. %4 enflasyon hedefinin üzerinde seyretmeye devam eden enflasyondan dolayı oran %3.25'e çıkartıldı şu anda. Bugün açıklanan Çin dış ticaret rakamları beklentinin altında kaldı. 19.3 milyar dolarlık bir dış ticaret fazlası beklenirken Çin'de beklentinin oldukça üstünde bir ithalat artışı nedeniyle rakam 13.05 milyar dolarda kaldı. Çin'in bu yıl için dış ticaret fazlası olarak hedefi 183 milyar dolar. Uzmanlar arasında iki farklı görüş var. Bir kısmı bunun 150 milyar dolar civarında kalacağını söylerken bir diğer kısmı bu rakamın üzerine çıkılarak 220 milyar doları bulabileceğini söylüyor. IMF Başkanlığı adaylığı için ismi en fazla geçen kişilerden Lagarde'ın Çin ziyareti sona erdi ve resmi bir destek mesajı gelmezken Lagarde yaptığı toplantıda yine adayın milliyetinin değil tecrübesinin önemli olduğu konusunda Çin'e katıldığını söyledi. Diğer aday Meksika Merkez Bankası Başkanı Carstens'ın ise Hindistan'dan sonra Çin'e ziyaret yapacağını biliyoruz. Piyasalara tekrar baktığımızda aslında bu hafta boyunca gördüğümüz negatif tablodan çok farklı bir tablo görmüyoruz. Bir tek Nikkei'de biraz pozitif bir durum var hala 0.39. Diğer piyasalarda ise net negatif bir tabloyu size devrediyor oluyoruz. Görüşmek üzere.
Teşekkür ediyoruz Kemal Uca'ya aktardıkları için. Asya'dan böyle bir piyasayı devralacağız. Peki.